Arkadaşlar merhaba. Paranın Şifresi kanalında yeni bir video ile beraberiz. Bugün daha önce tanıtmış olduğum e, ONUS cüzdan uygulamasından çekim aldım arkadaşlar. Ve bunun çekim yapıldığını kanıtlamak amacıyla da bu videoyu çekiyorum. Ve e, bu uygulamada neler yapabiliriz, siz nasıl kazanabilirsiniz onları da açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi e, ONUS cüzdanından şöyle geldiğimiz zaman U S D T kısmına arkadaşlar altmış bir dolarlık bir çekim aldım. Yani bunun on doları e, benim yatırdığım para. Gerisi burada kazanç, e, kazançtan geldi arkadaşlar. Referans gelirlerinden geldi ve al satlar yaptım burada, onlardan geldi arkadaşlar. Şimdi günlük de e, V N D C olduğu için belli bir miktar yetmiş yedi tane de V N D C hediye veriyor. Şimdi bu cüzdanı indirdiğinizde ve kimlik doğruladığınızda iki yüz bin tane hediye veriyordu biliyorsunuz. E, bu iki yüz tane de on dolar değerinde. Şimdi bu on doları çekebiliyoruz mu? Yani iki yüz bin V N D C'yi çekebiliyoruz mu? Hayır, bir sene çektirmiyor arkadaşlar. Ee, burada stake'te bıraktırıyor. Şu anda ONUS cüzdanının ONUS coin'i e, M E X borsasında işlem görüyor arkadaşlar. E, çok büyük de hacimleri var. E, bu cüzdanda birçok coin'le takas e, var. Birazdan göstereceğim. Yani normal bir Trust Wallet cüzdanı ne yapıyorsa hemen hemen bunu yapıyor. Launchbird'ü bile var arkadaşlar. Ona da basalım. Ee, burada hatta biten Launchbird'ler var aşağıya doğru gittiğim zaman. Şimdi ONUS cüzdanına biz e, on dolarlık bir yatırım yaptık. E, bununla ilgili ben çekim var mı diye bir sürü videolar e, araştırdım. Ama yani YouTube'da bulamadım. Yabancı kanallardan da hatta baktım çeken var mı diye. Herhangi birisi çektiyse de paylaşmamış. E, ama Telegram sayfalarında ben e, sohbetlere katıldım ve orada çekim alındığını öğrendim. Yani çekim yapılıyor, on dolar yatırın çekiyoruz denenler vardı. Ee, ama insan güvenemiyor. Yani yatırsam mı yatırmasam mı? Neyse, e, burada elli dolarlık bir birikim olunca dedim ki yani bu riske girilebilir mi? Gire, girelim dedik. Ve on dolarlık bir e, coin gönderdim. Şimdi buraya nasıl coin gönderecek onu da şey yapalım. Arkadaşlar bakın burada exchange yaptığım exchange'ler de var. Birçok coin'e çevirme yapmıştım burada. Şimdi buraya e, deposit yatırmak için nasıl bir işlem yapıyoruz? U S D T'ye basıyoruz. Receiver diyoruz arkadaşlar. Şurayı tıklıyoruz.
Receiver. Bu sizin receiver, e, buradaki depozit adresiniz. Burada dikkat edilmesi gereken şey, yani bu E R C yirmi adresinde eğer bunu yaparsanız çok fee ücret, e, yani bu olmuyor. Şu Tron ağında göndereceksiniz buraya para. T R C yirmi ağında göndereceksiniz. bir dolarlık bir e, fee kesiyor KuCoin. Ben KuCoin'deki U S D T'yi buraya atarken bir dolar istedi KuCoin. E, diğer daha uygun Tron ağından e, kesen var mı bilmiyorum. Onları araştırıp yapabilirsin ama ben KuCoin'den buraya U S D T gönderdim. Hangi borsada kayıtlıysanız onların fee ücretlerine mutlaka bakın. E, çok E R C yirmi ağında sakın göndermeyin. Sadece T R C yirmi ağı en uygun olarak biliyorum. Şimdi buradan gönderim yaptık. Buraya yattıktan sonra çekime bastım ben. Yolla kısmına bastım. Yolla açıldı. Daha önce burada şey veriyordu. Error veriyordu. İşte on dolar depozit yatır ya da iki yüz bin V N D C al diyordu. Ben on dolar yapınca bu şekilde geldi. Buradan şuraya basıyoruz arkadaşlar. Buradan para çekmek istediğimiz zaman T R C yirmiye basıyoruz. Maksimum dolar diyoruz. Sonra continue diyoruz. Bakın burada çektiğim adres var. Bu adresi yapıştırdığım zaman send dediğin zaman yolla oluyor. Yolla ama şu an tabi bu kadar küçük miktarı yollamaz. Ee, yolladan sonra işte orada O T P çıkıyor. O T P otomatik olarak buradaki bir şifre oluşturuyor kendi. Onun altında da mail doğrulama istedi benden. Mailime gittim. Şifreyi doğru buradaki kodu girdim. Gönderilen şifreye girdim ve çekim geldi arkadaşlar. Yani üç dakika falan sürdü KuCoin'e geri gitmesi paranın. Buradan e, üç dakika maksimum. Hızlı bir çekim aldım gerçekten. E, yatırırken de çok beklemedi. Aynı hemen hemen aynı dakikalar içerisinde para yatırmada da sıkıntı yok. Şimdi burada para nasıl kazanacaksınız onu göstereceğim. Yani biz burada bu cüzdanı indirdik. Kimliği mutlaka doğruladık. Ondan sonra ne yapacağız dedi, derseniz eğer. Şimdi kafadan iki yüz bin veriyor. Bu iki yüz bine dokunamıyorsunuz. Referans yapacaksınız. üç tane referans. Arkadaşlar üç referans yaptığınız anda otuz beş bin her bir referansın getirisi. otuz beş bin V N D C yaptığınız zaman şöyle tıklayalım. Mesela exchange yapabiliyorsunuz. üç tane de. Nasıl? Buraya geldiniz. Bakın PancakeSwap gibi çevirebiliyorsunuz. Yani neyi neye çevirecekseniz şuraya basarak, şuraya basarak çevirebiliyorsunuz. Şimdi V N D C'lerimi ben, e, dolara çevirmek istiyorum diyelim. Şimdi burada ne oldu? E, yirmi error verdi. Bakın yüz bin V N D C gerekiyor. Bu yüz bine nasıl ulaşacaksınız? üç tane E, kayıt yapacaksınız. Kimlik doğrulamalı. O da otuz beş binden üç tanesi yüz, yüz on beş binden, yüz beş bin lirayı. yüz beş bin V N D C yapıyor. O zaman burada istediğiniz coin'e çevirebilirsiniz. İlla e, U S D T değil. Bakın burada coin'ler var. Bunlar benim e, gitgide de artıyor arkadaşlar. Gerçekten olmayan coin yok diyebilirim. Bir sürü coin'e burada çevirebiliyorsunuz bunu. Bakın hala gidiyor. Yani çevir, hala itiyorum. Yani dibini nerede bulacağız bakalım. Yani bu kadar çeşit gidiyor arkadaşlar. O yüzden gitmeyeceğim fazla sürmesin diye. Şimdi yani istediğiniz coin'e çevirebiliyorsunuz. Çevirdikten sonra e, send yapacaksınız. Send'i de gö-, demin gösterdiğim gibi yine e, coin'e göre tabii ki bu. Hangi coin'i seçecekseniz şuradan geri gelelim. Burada V N D, V N C'yi göndermeyelim. Şey gönderelim. Mesela buradan çıkış yaparken T R X'e çevirirsiniz. En güzeli o aslında. T R X'e çevirirsiniz. Ee, ben neden T R X'e çevirmedim onu da bilmiyorum <laughs> açıkçası. U S D'ye çıktım. Ama T R X'e çıkmak daha mantıklı. Daha az komisyon öderdik belki de. Ben onu, e, şey yapmam. U S D olarak çıktım direkt. Bakın şimdi send yollama diyelim. Tron ağı diyorum. Tron'um da yok. E, Tron'un yok. Yani adresi yapıştır diyor. Orada da adresim yok. Yani adresi muhtemelen Tron, Tron olarak gönderin. Çok daha ucuza gönderirsiniz. Ben orada e, bir hata yapmışım sanırım. Ama önemli değil. E, U S D olarak da çıkabilir ama Tron olarak çıkın. Size tavsiyem o olur. Tron olarak daha rahat gelir tahmin ediyorum. Yani ödeme yapıyor. Ben burayı e, ilk tanıttığımda demiştim. Yani para yatıracağım arkadaşlar ama biraz bekliyorum, araştırıyorum demiştim. E, en son e, bir, bir buçuk ay oldu sanırım. Yani biraz da para birikmesini bekledim. E, burada çekim yapmadan önce tabii e, günlük gelen oluyordu vesaire. Bir de şey takaslar yapıyordum. Mesela mana düşükken mana aldım. Biraz çıktı sattım. Biraz ondan sonra işte e, doge aldım sattım iniş çıkışlarda. Biraz da rahat davrandım öyle öyle. Yani işim biraz yaver gitti aslında. Ve e, buradan çekim alınıyor. Dediğim gibi e, niçin peki derseniz ki bana ya ben referansım da yok. Ben buraya boşuna niye kayıt yapayım veya niye kimlik doğrulayayım? E, bunu da sorabilirsiniz. Şimdi bu cüzdan ONUS coin'i arkadaşlar şeye girmiş. Yani borsaya girmiş. Muhtemelen bu cüzdan ve bu V N D C coin de değerlenecek. Şimdi iki yüz bin tanesi on dolar ediyor. Ama bir sene sonra bu cüzdan bu şekilde durur. Eee iki yüz bin tane ne kadar eder?
Yani mutlaka, ama burada bir iki işlem yapmak için bir tane olsa, bir yani üç tane bir referans bulun arkadaşlar. Yani yapın işlem. Ee, o zaman ne olur? Burası burada hareket de olur. O bakımdan e, gelen mesela şeyleri, e, hediyeleri alırsınız onları. Bu e, günlük stake'ten her gün yetmiş yedi tane geliyor bu iki yüz bin taneye. iki yüz bine de herhalde elli tane falan gelir. O civarda V N D C veriyor. V N D C şu anda sıfır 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 dört kırk iki dolar. Yani şurası düşük bir değeri var. Ama ileride değerlenebilir. Şimdi ilk zamanlar biz e, bu iki bin on sekiz gibi Trust Wallet e, ilk çıktığı zaman bizi indirmiştik onu. İndirdiğimizde bin tane T V T vermişti. bin T V T. Sonra e, uyanıklık yapıp cüzdan açtık. Mesela ekstra iki üç tane cüzdan açtık. Oraya da biner tane gelir dedik. E, işlem yapmadığımız için onlara vermedi. Yani birkaç e, işlem yapına veriyor arkadaşlar. O yüzden bu cüzdanların genel özelliği budur. Yani üzerinde işlem yapacaksın, bir şey yapacaksın ki onu sonuçta verecek. Ama işte para yatırdım ben, burada çekimde bir sıkıntı yok. Ama hiçbir işlem yapmazsa üç tane referans bulup buradan otuz beş bine alıp oradan çevirerek de e, burada bir işlem yaparsın. Bu coin kalır burada. E, bir sene sonra ne olur? Bunun değeri belli olmaz. E, şu anda T V T bizim aldığımız zaman da on dolar falandı yani toplam bin tane T V T. Şimdi e, bir tanesi sıfır nokta yetmiş seksen dolar civarlarında, bir buçuk dolarları bile gördü. Yani o bakımdan cüzdan coinleri her zaman önemlidir. E, bunda kimlik doğrulayıp e, şey indireceksin, uygulama indireceksin. Şimdi kimlik doğrulama kısmında da şöyle bir şey var. Ben her yere kimlik doğrulamak istemiyorum. Adıma işte şey şirket açılabilir. Bunun da kolayı var arkadaşlar. E, kafanızın rahat olması için E-Devlet'e giriyorsunuz. Ticaret Bakanlığı sayfasından e, nüfus kağıdınızı kilitliyorsunuz. Adınıza hiçbir şekilde şirket, resmi işlem yapılamıyor. Bununla ilgili YouTube'a yazarsanız işte E-Devlet'ten kimlik e, kitleme diye orada arkadaşlar güzel videolar çekmişler. E, onu yaptığınız zaman zaten e, ben kilitledim mesela. O yüzden kimlik doğrulama yapıyorum. Allah göstermesin. Kimsenin başına gelmesin tabii. Sıkıntılı işler. Ee, bugünlük bu kadar mı diyelim demeyelim. Şimdi E-Box. He arkadaşlar şunu da hazırlamıştım aslında. Bakın altmış bir taneyi M E X borsasına çektim U S D T olarak. Burada da aynı şekilde şöyle de göstereyim. Aynı rakamlar yani arkadaşlar doğruyu söylüyoruz. Şimdi burada kafa kafanıza karşı bakın aynı rakam miktar. Yani buradan çekimi M E X borsasına yaptım. Çünkü M E X borsasında ONUS vardı. Orada ONUS alırım dedim. Hani orada dursun. Şimdi Ee, sonrasında işte şey aldık. Maximos M X aldım. Dursun dedim şu anda. Şimdi arkadaşlar ben size şey diyeceğim. Şu daha önce size tanıtmış olduğum E-Box Network'ü var. Bu bir Şubat'ta e, buradaki görevleri yaptıysanız cüzdan bağlamamız gerekiyor. Bunu anlatacağım şimdi. E, bu airdroplar yapıyoruz. Sonra üzerlerinde oynuyorlar arkadaşlar. Yok cüzdan bağlayacaksın. Yok bir şu güncelleme oldu. Bu bunu takip etmek gerekiyor. Bunun için yaptığımız her airdrop'un mutlaka Telegram sayfasına girin. Günlük de bakın. Yani ne oluyor orada? Ya ben şimdi takip ediyorum. Etmediklerim de oluyor. Yani son dakika yakaladığım oluyor. Şimdi bunu günlük takip etmeye başlayacağız. Şimdi giriş yapalım. E-Box'ta ne oldu diye. Bunun videosunu çekmiştim. İzleyebilirsiniz. Nasıl, ne işlemler yapmanız gerektiğini söylüyordum orada. İşte Twitter'dan retweetleme vesaire görevler vardı. on iki bin beş yüz tane E-Box veriyor. Şimdi E-Box değerli bir şey olacak arkadaşlar. Yani güzel bir platform olacağı hakkında e, çok şeyler okudum. Şimdi tanzim etmek dediğimiz zaman bakın bir Şubat iki bin yirmi ikide hazır olacak cüzdan adresini şimdi bağlayın. Ben burayı bağladım arkadaşlar, cüzdan adresini. Şimdi blok bilgilerini görüntüle diyelim. Bakın. Şu benim cüzdan adresim mesela. Yani gösteriyorum ama sıkıntı olmaz herhalde ya. <laughs> Şimdi e, cüzdan adresim bu arkadaşlar. Şimdi e, geri gelelim. Şu İngilizce yapalım. Evet, burada adres as çıkıyordu. Bazen işte bu internetle alakalı puanı sıfır gösteriyor. Geliyorsun aşağıya, sonradan on iki bin beş yüz geliyor falan. Şöyle tekrardan girelim. Bakın adresim geldi, gördünüz mü? Heh, orada. Yani E-Box'ın bu işlemi yapmazsanız bir Şubat'a kadar e, buradaki parayı da alamazsınız. Bakın G-Box'ta da aynısını yaptılar. Yani G-Box'ta da insanlar bin iki yüzleri kaldı, çekemediler. E, son dakikada işte çok doğrulama işlemleri. Ben bir güncelleme videosu yapmıştım zaten. Veriferi güncellemesi vardı. E, oraya e, o videomu izlerseniz zaten orada cüzdan adresinizi bağlamanızı falan onları göstermiştim. Yani bu airdropları takip etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi Telegram sayfalarına girip günlük bir dakikamızı alarak e, alacak şekilde inceleme yapabilirsiniz. Şimdi bugünlük bu kadar video.
Hepinize e, bol kazançlar diliyorum. Kanala yeni dinleyenler varsa, üye olurlarsa sevinirim arkadaşlar. Böyle kazanç videoları e, yayınlıyoruz. Yaptıklarımızda geri dönüşlerini şimdi yavaş yavaş onlara da video çekmeye başlayacağım. E, hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.